Şimdi hep birlikte HEROBABY bebek maması yapacağız. Bebek maması muhallebi şeklinde yapacağız. Hazır almaktansa evde yapalım beraber. Bir adet armutumuz var.
Bir adet armutu doğradım.
Şimdi bunu güzelce üstünü geçecek kadar ekledim.
İçerisine su ekliyorum.
Şimdi bunu ocağımıza alıp iyice yumuşayana kadar pişireceğim.
Armutlarım çok güzel yumuşuyor.
Devam ediyorum pişirmeye. İyice yumuşasın, görüşelim arkadaşlar.
Armutlarım
Çok güzel oldu. Eziliyor gördüğünüz gibi. Bunu bir kabımıza alalım.
gördüğünüz gibi armutlarımı
Kabıma aldım. Şimdi bunları buradaki kazanımızın içerisine süzgeçten geçireceğiz. Suyunu süzdüreceğim. Beraber süzdürelim. Sadece suyunu bırakacağız burada. Ve armutlarımı tekrar kabıma boşaltıyorum.
gördüğünüz gibi suyu burada.
Armutum burada kaldı. Şimdi armutlarımı rondodan geçiriyorum.
Armutlarımı
Rondomun içerisine koyuyorum. Ben küçük el rondosunu kullanıyorum. Bakın şimdi çok pürüzsüz oldu.
çok
Bakın görüyorsunuz. Şimdi rondodan geçirdiğim armut pürelerimi tekrar suyun içerisine koyuyorum.
devam edelim. Şimdi içerisinde
İçerisinde bir tatlı kaşığı görüyorsunuz. Bir tatlı kaşığı irmik ekliyorum.
yine bir
Keçi boynuzu pekmezim vardı. Çok azıcık görüyorsunuz. Çok azıcık bir keçi boynuzu pekmezi ekliyorum.
gördüğünüz gibi tekrar ocağıma aldım.
Şimdi ocakta pişireceğiz. Şimdi birazcık irmiklerim içinde pişecek. Sıcak su sıcaktı zaten armutlarım bu arada. Tekrar içerisinde pişiriyorum ve tekrar blenderdan geçireceğim bu sefer tekrar.
Birazcık pişirdim gördüğünüz gibi dumanın üstünde.
Şimdi kabıma boşaltıyorum ve rondodan
Gördüğünüz gibi muhallebimiz hazır.
görüyorsunuz çok güzel ve orijinal oldu.
Muhallebim hazır.
İrmik hazır.
Çok azıcık pekmez.
Görüyorsunuz orijinal muhallebi. Ve 3 tane çıktı. Bir tane armuttan. Bence deneyin derim.